Sevgili KAYAELC kanal takipçileri, herkese merhabalar. Bu videoda sizlere sıkça kullandığımız TP4056 modülünün nasıl turbo şarj modülü olarak kullanılabileceğini göstereceğim. Bakın bu elimde görmüş olduğunuz pil Power Extra'nın PX18650-25P isimli bir lityum iyon pili arkadaşlar. Bu pilin özelliği size anlık olarak 30 ampere kadar akım verebilmesi ve yüksek akımda da şarj olabilmesi. Bu pil 2500 mAh kapasiteye sahip ve şarj değeri de 1C arkadaşlar. Yani verebileceği kapasite kadar şarj akımıyla şarj olabiliyor. Yani 2500 miliamperlik bir şarj akımıyla bu pili 1 saat gibi bir sürede şarj edebiliyorsunuz. Fakat biliyorsunuz piyasada en ucuz olan ve en kullanışlı, en çok kullanılan modül olan TP4056'nın maksimum verebileceği akım 1 amper. Yani bu modülle bu pili şarj etmeye kalksanız yaklaşık 2,5 saatte şarj edebilirsiniz. Ama piliniz 1 saatte 2,5 amperle şarj olabilen bir pil. Neden boş yere fazladan 1,5 saat bekleyesiniz, değil mi? Onun için TP4056 şarj modülünden nasıl hızlı şarj aleti yapabiliriz? Size bu videoda onu göstereceğim. İsterseniz önce TP4056'yı direkt bu pile bağladığımızda kaç amperle bu pili şarj ediyor hep birlikte onu görelim. Evet arkadaşlar, şimdi modülümüzün bağlantıları hazır. Bakın burada artı ve eksi girişlerinden artı 5 volt şarj gerilimini vereceğiz. Ve burada B artı B eksi yazan kısımlara da bataryamızın artısını ve eksisini bağlayacağız. Hadi gelin hemen bataryamızın da yatağının lehimlerini yapalım. Evet arkadaşlar, bataryamızın yatağının artı ve eksi uçlarını da modülümüzdeki B artı B eksi yazan kısma bağladık. Şimdi hemen bataryamın yönü doğru olacak şekilde bataryamın yatağına montajlıyorum. Taktım yerine ve hemen güç kaynağımdan buraya bir artı 5 volt gerilim uygulayacağım.
Güç kaynağımın eksisini bağlıyorum ve güç kaynağımın artısını bağlıyorum. Bu şekilde hemen modülüme artı 5 volt bir gerilim uygulayarak bakacağım. Bu durumda bataryamız şarj olurken TP4056 modülümüz kaç amperle bataryayı şarj ediyormuş onu göreceğiz. Hadi gelin şimdi güç kaynağımızı açalım ve şarj akımını hep birlikte görelim. Bakın güç kaynağım 4.4 volt 1 amper ayarlıymış. Hemen bu şarj voltajımızı modülümüzün besleme gerilimi olan 5 volta çıkarıyorum ve şarj akımını da şöyle biraz yüksek bir akım değerine ayarlayalım ki bizim pilimizin şarj olurken kaç amper çektiğini net olarak görelim. 5 ampere ayarladım ben güç kaynağımı. Şu an güç kaynağım kapalı. Bakın açık değil arkadaşlar ve modülümün lambası yanmıyor. Onun için güç kaynağımı açıyorum. Açtım. Bakın güç kaynağım açıldı ve modülümün şarj lambası yandı. Kırmızı lambanın yanması pilimin şarj olduğu anlamına geliyor. Ve şu anda gördüğünüz gibi 680 miliamperle yani 0.68 amperle benim bu pilim şarj oluyor. 2500 miliamperle 1 saatte şarj etmek varken çok uzun süre boş yere bekleyeceğimiz anlamına gelir. Hadi gelin şimdi TP4056 modüllerle nasıl turbo şarj aleti yapılır hep birlikte onu görelim.
Evet sevgili arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 3 tane TP4056 modülün giriş ve çıkışlarını paralel bağladık. Modülün artı beslemeleri hepsi birbirine bu jumper sayesinde bağlandı. Eksi beslemeleri bu jumper sayesinde, batarya artı ve batarya eksi bağlantıları da bu jumperlar sayesinde birbirine paralel bağlandı. Böylelikle ne yapmış olduk? Kirchhoff'un akımlar yasası der ki bir düğüm noktasına giren akımlarla çıkan akımların toplamı birbirine eşittir der. Arkadaşlar bizim düğüm noktalarımızı bu jumperlar farz ederseniz her bir modülümüzün 1 amperlik şarj akımı bir düğüm noktasına girdiğinde çıkan akım 3 ampere eşit olur. Yani biz bu 1 amperlik modüllerle 3 amperle buradaki Power Extra pilimizi şarj edebileceğiz. Fakat bu 3 amper bizim normalde pilimizin şarj akımı olan 2500 miliamperden fazla biliyorsunuz. Onun için modüllerden bir tanesinin üzerindeki şarj direncini biliyorsunuz TP4056'da şarj akımını ayarlayabildiğiniz bir direnç var. Bu direnci değiştirerek bir tanesini 500 miliampere ayarlıyorsunuz. 1 amper, 2 amper ve 500 miliamper üçü toplamda 2,5 amper civarında bir akım elde etmiş olacaksınız. Ve bu akımla da pilinizi yaklaşık 1 saat gibi sürede hızlı bir şekilde turbo şarj şeklinde şarj edebileceksiniz. Hadi gelin şimdi besleme bağlantılarını ve pil bağlantılarını yapalım. Daha sonrasında da şarj akımını görelim. Evet, beslememizin de artısını eksisini bağladıktan sonra Güç kaynağımın artı ve eksi probunu buradaki kablolara bağlıyorum arkadaşlar. Evet, şu an güç kaynağım açık olmadığı için modülümün ışıklarından hiçbiri yanmıyor. Şöyle bir düzenleme yapalım. Daha sonrasında güç kaynağımızı açıp pilimizin kaç amperde şarj olduğunu görelim. Evet sevgili arkadaşlar, güç kaynağımı açıyorum. Güç kaynağımı açtım ve görmüş olduğunuz gibi 3 tane modülle benim pilim 2.115 amperde şarj oluyor. Yani 2000 miliamper gibi, 2100 miliamper gibi bir akımda şarj oluyor. Pilimizin dolu olduğundan 2000 miliamper civarında şu anda bir akımla şarj oluyor pilimiz gördüğünüz gibi. Evet, 3 tane TP4056 şarj modülünü giriş ve batarya çıkış uçlarını birbirine paralel bağlayarak Kirchhoff'un akımlar kanunundan faydalanıp hızlı bir şekilde şarj etmiş olduk arkadaşlar. Evet sevgili KAYAELC kanalı takipçileri, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videomuz da buraya kadar. Bu tür teknik ve bilimsel konulara ilgi duyuyorsanız ve merakınız varsa lütfen kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir projede görüşünceye dek hoşça kalın.